Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden tam 4. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son biliyorsunuz ki Ronaldo'yla şov yapmaya devam ediyorduk ve takvime de bir türlü geçemedim ama olsun. Takvimden de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi son lig maçımızda Hatay'a 5 ve UEFA Konferans Ligi'nde de 3 birlik bir galibiyetimiz var. Bakalım arkadaşlar, sizi şöyle bir düzelteyim. Bakalım arkadaşlar bugün neler yapabileceğiz. Bugünkü maçlarımıza bakmamız gerekiyorsa Antalya maçına bence direkt geçelim. Sonra da bir tane de Konferans Ligi maçı yaparız. Kadroyu arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Rebic kırmızı kart cezalısıymış. O da biraz sıkıntı oldu. Oyuncular çok yorgun. İnanılmaz bir yorgunluk var üstlerinde. Bugün arkadaşlar Ronaldo ilk 11'de oynamayacak. Biliyorum özlediniz ama yapacağımız bir şey yok. Rebic yerine de bir değişiklik yapmamız lazım. Herkes çok yorgun ama inanılmaz bir yorgunluk var. Bonucci çıkacak, yerini kime bıraksın? Stoper Necip'e bırak yerini. Umut Bulut Svensson yerine gir. Umut Bulut dediğime bakmayın bu arada. Deli başta oynasın. Bugün genç bir kadroyla çıkacağız. Bakalım Antalyaspor karşısında bu kadro neler yapacak? Cenk Tosun ve Semih Kılıçsoy'u izleyeceğiz bugün. Gedson Fernandes de oldukça yorgun. Rebic bu arada yedekler arasından şöyle çıkıp Salih Uçan'a salsın. Salih Uçan da şöyle sen gir. Şöyle Uzunan'ı falan koyalım. Zaytnov'u koy. Gerçekten yedeklerimiz bile çok çok yorgun. Oyuncu şeyimiz de çok yok. Seçeneğimiz bol bol yok yani. Bugün birazcık sıkıntılı bir maç geçireceğiz. Haydi bakalım Beşiktaş Antalyaspor maçına. Bu arada geçmeden önce şunu isteyeceğim arkadaşlar sizden. Lütfen videoyu sonuna kadar atlamadan, zıplamadan, hoplamadan videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Bu arada videoya geçmeden şunu da söylemek istiyorum. Alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bana destek olmak amacıyla 2000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Haydi bakalım maça. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Bakalım Beşiktaş Antalyaspor karşısında neler yapabilecek. Zemin oldukça güzel diyebilirim. Emirhan Delibaş biliyorsunuz kadro dışı kaldı. Özür dilerim, karşılıklı olarak sözleşmeleri feshedildi ama bugün sahada Emirhan Delibaş. Biz feshetmedik. Gerçekte feshedilmiş olabilir ama biz feshetmedik. Ömer Toprak'a yapılan bir baskı. Cenk Tosun'u görüyorsunuz. Çok fazla şımardık hatta. Semih'in atmasını istedim ama olmadı. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz Semih Kılıçsoy 9 numara oluyor takımın yeni 9 numarası Semih Kılıçsoy. Es geçmemek lazım. Birazdan 7 numarayı da göreceksiniz zaten. Tahmin etmesi çok da zor olmamalı.
Cristiano Ronaldo'ya da 7 numarasını verdim. Bugün kadroda bile yok ama Konferans Ligi'nde oynayacak çünkü yorgun. Yani 38 yaşında adam, bir zahmet artık. O arada kırmızı kart. Amartey kırmızı kart diyor. Dakika daha 11'de. Olacak iş değil bu arada. Gerçekten olacak iş değil. Bizi bu cendereden kim çıkarır? Tayfur. Verdi pasını Rashica'ya. Rashica. Salih. Verdi Cenk'in önüne. Cenk Tosun. Cenk Tosun vurdu, olmadı. Semih'in önünde kaldı. Semih Helton. Helton Leite sanırsam kalecileri. Açtık ortayı Salih ile. Kim var içeride? Tekrar aldık topu. Salih verdi pasını. Emirhan Delibaş. Çok kötü vuruyor Emirhan. Saric. Apso. Asso gidiyor. Asso az farklı dışarıda. Beşiktaş 10 kişi, defansı da sıkıntılı şu anda. O yönlerden her türlü sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Holtman. Aman hocam. Emirhan. Emirhan çekti verdi pasını. Müthiş pas bu arada. Hacı Ahmetoviç veremedi pası. Olsun, çıkartmadık. Emirhan Delibaş. Verdi pasını Emirhan. Bu arada müthiş gitti Onur Bulut. Onur açtı ortayı. Semih'e doğru. Semih vuramadı kafayı. Orta kafa gol oynuyoruz şu ana kadar. Bir sonuç bulamadık ama. Semih, müthiş paslaşmalar bunlar. Cenk Semih'in önünü gördü. Semih Kılıçsoy! Kurtar bizi. Semih Kılıçsoy. Görüyorsunuz. Cenk Tosun'un müthiş pası. Semih'ten de adeta bir Semih Kılıçsoy bitiriciliği izledik. Gole bakın. Çok klas bıraktı. Kalecinin parmaklarının ucunda gol. Semih Kılıçsoy'dan. Bizi bu cendereden Semih kurtaracak demiştim. Rashica'ya vardı. Deli manyak kaydılar. Tayfur verdi pasını şimdi Salih'e. Salih gördü Cenk Tosun'u. Cenk verdi pası, geçmedi. Bünyamin'den kapar o topu bu arada. Güzel bir gönderdi oraya doğru. Orada Mauro Junior var. Tayfur kademeye giremedi. Saric attı golü, 1-1'e getirdi durumu Saric. Güzel bir atak gerçekleştirdiler. Güzel de bir gol attılar. Verdi pasını. Cenk Tosun Semih'in kaçtığını gördü. Semih Kılıçsoy offside. Şaka mı yapıyorsun?
Yapma, diz ucuyla offside. Diz ucuyla offside. Dakika 50. Şimdi verdik pası. Semih verdi. Müthiş bu arada kaldırıp. Rashica gidiyor. Rashica. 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 Hocam. Tayfur bu arada müthiş koştu. Kademeye gitti. Gilemedi bu arada. Neler oluyor orada? Necip. Dikiyor topu Necip. İndirdik Hacı Ahmetoviç'le. Salih. Verdi Semih'e. Semih de Rashica'nın önüne Rashica. Tekrardan götürüyor Rashica. Tekrardan götürüyor Rashica. Az farkla dışarıda. Şimdi değişiklik zamanı işte. Tek defans oynamaya devam edeceğim bu arada, onu söyleyeyim. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Zayt'ın aslında oynatabilirim. Gedson'u da oynatarım. Tamam, Gedson'u bence sağ açık oynatalım. Aynen öyle. Uzun ana alalım. Onun dışında da Tayfur yerine Umut Meraş. Arkadaşlar değişikliklerimiz bu yönde. Maalesef ileri hattı değiştiremiyorum. Forvet yok. Suarez'i de almak istemedim açıkçası. 4 değişiklik yaptık. Bakalım bu değişiklikler bize golü bulduracak mı? Emirhan Delibaş'ın tarafı biraz bize sıkıntı çıkarttı. Çünkü koşamıyor. Haydi Semih. Baskı yaptı bu arada Semih. Baskısı sonuç getirecek mi? Getirmedi. Hacı Ahmetoviç kaptı topu. Semih. Semih götürdü Semih. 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 Elton. Dakika 68'de olmayacak iş. Vur lan. Olmuyor. Bir türlü o istediğimiz golü bulamadık. Semih vurdu kafayı. Niye geride Semih onu da bilmiyorum. Çalımı attı Semih. Kaçışı gördük bu arada. Kim o? 10 numara Luis Suarez. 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 Elton. Açtık ortayı. Vur lan kafayı. Gedson. Olmadı. Pas verdi. Suarez ve gol. Yıktı koyunlarını. Luis Suarez. İşte bu adamı bu yüzden aldım. Bitirici Suarez. Gerçekten nerede durması gerektiğini, golü nasıl atması gerektiğini, her şeyi çok çok iyi biliyor Luis Suarez. Kaptanlık pazı bandını takıp golünü atmayı bildi.
Teşekkür ediyoruz Luis Suarez'e bizi bu cendereden çıkarttığı için. Daha hiçbir şey bitmiş değil gerçi, orası da ayrı bir mevzu. Güzel ayak koyduk Hacı Ahmetoviç'le. Suarez verdi pasını. Yine kötü pas ama yorgun yani. Suarez de yorgun tabi. Bir şey de diyemeyiz. Sonuç olarak golünü attı ve şu anda maçı onun sayesinde kazanıyoruz. Hacı Ahmetoviç verdi pası Suarez'e. Suarez'den Semih Kılıçsoy. Semih verdi pası Suarez'e. Suarez. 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 Of, müthiş pas. Semih. Güzel kontrol aslında. Ayak koyamıyoruz. Ve maç müthiş bir şekilde bitiyor. Suarez'in golüyle birlikte 2-1 kazanmayı biliyoruz. Dakika 11'de kırmızı kart yedik. Takım çok ama çok yoruldu. Fernando Santos çok mutlu takımının kazandığı için. Yani kim olsa onun yerinde mutlu olurdu açıkçası. Fenerbahçe'de berabere kalıyor. Ve müthiş bir şekilde Bodo Glimt karşısına çıkacağız şimdi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu şekilde. Tekli forvete düştüm çünkü ikili forvet oynadığım için forvetler aşırı derecede yoruldular. Bakalım Bodo Glimt karşısında Beşiktaş neler yapabilecek, izleyip göreceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar, Ronaldo da geri döndü açıkça. Bunu söylemem gerek. Ronaldo biliyorsunuz geçen maçta yoktu. Daha doğrusu iki maçtır yok. Dinlendirme aşamasındaydık Ronaldo'yu. Ve bugün Ronaldo ilk 11'de 7 numaralı formasında ilk maçına çıkıyor Ronaldo. Haydi bakalım maç nasıl geçecek, izleyip görelim. Gedson kaptı. Müthiş pas Ronaldo'ya. Ronaldo kaçırmaz bunları. Ama müdahale gelemiyor. Gezal indirdi Gedson'a. Gedson'dan Cristiano Ronaldo, yine müdahale var. Bu arada biz de çok iyi oynuyoruz. Rakip takım da şu ana kadar iyi bir bize şey gösterdi. Yani bakın defansları iyi bir müdahale yapıyor. Gerçekten onu tebrik etmek lazım. Ronaldo ta defansa kadar yardıma geldi Cristiano Ronaldo. Gedson Fernandes'le müthiş bir hata çıkıyoruz şimdi. Ama faul yaptı. Şimdi aldık Amartey. Verdi pasını Rebic'e. Rebic. Rebic. Hakem offside diyor. Beşiktaş Konferans Ligi'nde şampiyon olabilecek mi? Bence olacağız. Ronaldo bize şampiyonluğu getirir. Ronaldo. Verdik pası Gedson'a, geçmedi top. İndiririm ama Ronaldo'ya. Ronaldo. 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 Hızlı vurdu. Bodo Glimt bu arada gerçekten zorluyor şu ana kadar bizi. Dakika 16'da güzel ataklar yapmamızı engelledi şu ana kadar.
Bu arada Pellegrino vurdu, golü attı. Vurdu, golü attı Pellegrino. 1-0 önde Bodo Glimt. Ghezzal şimdi devam ediyor. Ghezzal. Ronaldo müthiş bir fake. Gedson alamıyor önüne topu. Salih verdi. Ronaldo'nun kaçtığını gördük. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Defanstan sekiyor top yine. Korner. Biz gittik, onlar attı golü. Salih vurdu kafayı. Olmadı. Rebic ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Chamberlain. Ghezzal'ın kaçışını gördü Chamberlain. Ghezzal. Raşit Ghezzal verdi Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. İnanılmaz şeyler oluyor orada. Ama bir türlü o gol oradan çıkmıyor. O gol oradan çıkmıyor ya. Ne denir ki? Verimsiz gün diyor ama ben o golü atacağım. Ronaldo başlatıyor ikinci yarıyı. Bodo Glimt karşısında şu ana kadar gol bulamadık. Rebic. Rebic. Rezalet bir oyun sergiliyor her takımı saydım. Beşiktaş'ı saymadım, iyi. Gedson. Bonucci aldı şimdi topu. Haydi Ronaldo. Ghezzal verdi pası. Müthiş oynuyoruz şu ana kadar. Ghezzal'ın önüne mi? Ronaldo'ya vermek istemedi Lord. Bak ne yapıyor? Aa, çıldıracağım. Çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım yani. Ne yapıyor takım? İnanılmaz. Bu arada cidden Bodo Glimt aşırı hızlı bir takımmış. 2-0. Bodo Glimt golü atıyor. 2-0'a getiriyor skoru. Ronaldo. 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 Gidemiyor. Rebic. Olsun. Ghezzal. Ronaldo'nun önüne. Ronaldo. Ronaldo. Haykin. Yeter artık. Oha. 3-0. Ronaldo başlattı. Bir şey de diyemiyorum. Ama bu maç bunu hak etmemiştik. Çok garip bir maç oldu gerçekten. Hani normalde böyle bir şey olamaz. Ama yapacak bir şey yok. Yani ben bir de hani üzülmedim de maça bakacağınız zaman. Çünkü çok belli. İnanılmaz belli. Baksana bak, müdahale yapıyorum mesela, top yine onlarda kalıyor. +1 falan verdi mesela. Güzel bir maç oldu. 3-0 yenildik ama gerçekten komik bir maç oldu. Yani topu kapıyorum, onlara veriyor oyun. Sonra kornerden çekiyorum, topu taca falan bırakıyor.
Görmüş olduğunuz gibi topu kontrol etmeye çalışırken top taca gidiyor falan. Olsun ama biz Konferans Ligi şampiyonu olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bence gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ronaldo'yu bu videoluk izleyemedik ama gelecek videolarda çok güzel goller atıp hat-tricklerine devam edeceğini düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.